Arkadaşlar yarın veya pazartesi günü video atarım. Ee, canlı yayın da yaparım belki. Bilmiyorum yani. Ya yarın sabah ya da pazartesi sabah yapacağım arkadaşlar. Pazartesi değil aslında. Ee, pazar öf. Ya yarın yapacağım arkadaşlar videoyu ya da salı sabahı yapacağım. Yani ya yarın sabah ya da salı sabahı.
Ya gözüme niye atıyorsun ya?
Arkadaşlar bakın kardeşim ne yapıyor. Bana çok şişirmeyi biliyorum, biliyor diyor. Ay sen baloncuk şişirmeyi biliyor musun?
Ne?
Sen baloncuk şişirmeyi biliyor musun? Aa, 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 aa.
Ya dur.
Arkadaşlar kardeşim baloncuk şişirince geliyoruz. Bir saniye. Arkadaşlar bu kadardı. Yani dediğim gibi ya yarın sabah video gelecek ya da salı sabahı gelecek video. Çünkü babam o zaman oyun yüklettiği yerden getirecek, dayım da şu an. Ee, babam dayıma bıraktı, dayım oyun yüklesin diye. Getireceğiz. Benim çok sevdiğim e, sayım oyunları. üç dört tane oyun. yedi sekiz tane oyun yükleteceğiz arkadaşlar. Hepsine sırasıyla bakacağız.
Evet arkadaşlar.
Durun gelin. E- eğer kardeşim şu yazdıklarından birini, yani söyleyeceklerinden birini bilirse, Lego oyunları bunlar bilirse e, okul harçlığımın yarısını vereceğim. beş lira vereceğim. Ayaz'ın tahminleri, yani kardeşimin tahminleri Lego Marvel Super Heroes iki, Thanos'un Lego oyunu ve Titanların Lego oyunu arkadaşlar.
İki. Evet.
Bunu şimdi yayınlıyorum. Bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın.